Herkese merhaba. Baştan da yanlış duymadığınız gibi binamız karantina altına alındı. Neden? Çünkü apartmandaki dairenin bir tanesinde korona çıktı. Ve bu sebeple apartmanımız kendi kendine bir karantina süreci başlattı. Şu anda işlemler daha dün akşam gerçekleştiği için belediyenin, sağlık ekiplerinin e, e, binayı tam olarak resmi bir şekilde karantinaya aldığı söylenemez. Sadece o daire kendini karantinaya aldı ve biz de kendi sağlığımız için kendimizi evlere kapattık. E, şu anda e, apartmanın merdivenleri yıkanıyor. Çünkü e, sonuçta dokunarak bulaştığı, bulaştığı için merdivenlere dokunduğumuz demirler, e, yerdeki basamaklar, duvarlar güzelce yıkanıp siliniyorlar. O yüzden e, biraz içimiz bize de bulaşacak korkusu olsa da e, şu anlık içimiz biraz rahat gibi. E, şunu unutmayalım. Görmüş olduğunuz gibi korona yok yok derken e, tam olarak e, burnumuzun dibine kadar gelmiş bulunmakta. O yüzden lütfen herkes kendisine dikkat etsin. Bugün evden çıkmam gerekiyor ama keyfiyet değil. Bilgisayarımın ekranı kırıldığı için onu tamire vermem gerekiyor. Daha da e, diyeceksiniz ki işte bilgisayarın o şeyin için, zevkin için dışarıya çıkıyorsun falan diyebilirsiniz ama asla böyle değil. Evden çalıştığım için e, bilgisayarımın ekranının yapılması gerekiyor. Ve hatta bilgisayarımın ekranı kırık olduğu için bugün bilgisayarımı götüreceğim. Ekran kodunu alacaklar. Ardından bilgisayarı tekrardan toplayıp ben eve getireceğim. Neden? Çünkü televizyona bağlayıp e, o şekilde işlemlerime devam ediyorum. O yüzden e, asla keyfiyetten değil. E, bugün bilgisayarımı yaptırmam gerektiğim için evden kesinlikle çıkmam gerekiyor. Şimdi maskemi falan alacağım. Ardından çıkacağız. E, gimbal'ı buraya bırakayım. Şimdi maskemizi aldık ama ben bunu kullanmıştım dün. O yüzden bunu çöpe atmayı unuttuğum için yeni bir tane maske alacağız. Hemen şurada maske do- dolaptan maske alalım. Şimdi bu arada içinde on tane var. Bu sadece benim olduğu için bunu sadece ben kullanıyorum. Niye bunun detayını verdim ben de bilmiyorum. Bugün sadece bir bilgisayar yaptırmaya gideceğiz. Daha doğrusu kodunu öğrenmeye gideceğiz. Ardından belki BİM, A yüz bir gibi bir yere de uğrayabiliriz ama kesinlikle arkadaşlar dikkat edeceğiz. Özellikle de e, koronanın bulunduğu daireden, dairenin önünden çıkıp gelip çıkarken. O yüzden gerçekten dikkatli olalım. Evden çıkarken bile maskemizi mutlaka takıyoruz. Bu arada maske bana hiç yakışmasa da bunu takacağız. Ve bu maskeyi de hiçbir yere dokundurmadan ne yapacağız? Çöpe atacağız. Size ayarlayayım. Hemen bunu çöpe atalım. Ekranın nasıl kırıldığını anlatacağım size. Görmüş olduğunuz gibi ekran bu şekilde berbat. Çerçevesi çantamda şu an. Normalde bu buranın içerisinde oturuyor fakat görmüş olduğunuz gibi burada e, bunlar kopmuş.
Bunlar koptuğu için mesela bu şekildeydi. Ben bilgisayarı açtım, onu fark etmemişim. Bu yerinden çıkmış. Çerçeve de olduğu için bunu yerinden çıktığını göremediğim için bilgisayarı kapatırken kapattım. Ve tam olarak görmüş olduğunuz gibi şurası buraya denk geldi. Ve cam bu şekilde kullanılamaz hale geldi. Görmüş olduğunuz gibi mask, e, eldivenim yok. Çünkü eldiven bitmiş. O yüzden eldiven takamadım. Bugün dışarıya bu şekilde çıkacağız. E, çıkmışken belki eldiven bulabilirsek eldiven alırız. E, o şekilde. Şimdi ben evden dışarıya çıkıyorum. Herkese bay bay. Arkadaşlar evi dezenfekte etmeye geldiler. İlaçlama şirketi. Arkadaşlar ben şu an evden çıktım. Hiçbir yere dokunmadım ve e, gerçekten bina iğrenç derecede e, şey kokuyordu. Apartman yani Domestos falan kokuyordu. Umarım gerçek adı Domestos'tur. E, çamaşır suyu deniyor herhalde. O kokuyor herhalde. Bilmiyorum. Neyse. Hiçbir yere dokunmadan e, güzel bir şekilde binadan çıkışımı sağladım. E, şimdi dikkatli bir şekilde bilgisayarcıya gidip bilgisayarın ekranını verdikten sonra e, hiçbir yere dokunmadan <laughs> markete gideceğiz. Oradan da artık eve geliriz. E, bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü artık farkındaysanız e, herkes bir normalleşme peşinde. Ve biliyorsunuz ki okullar bir bu sebeple açılmıyor. Ve e, her ne kadar oteller e, falan açık olsa, restoranlar açık olsa da e, okullar açılmamaya devam ediyor. Çünkü insanlar bunların açılması sebebiyle e, virüsün geçtiğini düşünerekten tatillere, restoranlara akın ediyorlar. Ve o yüzden vaka sayısındaki artış e, okulların açılmasına, hayatımızda bir engel oluşturmaya hala devam etmekte. O yüzden lütfen herkes başkası için değil, kendisi için önlemini alsın. Bari başkaları için yapmıyorsanız kendiniz için önleminizi alın ve e, gerçekten virüsün burnumuzun dibine kadar geldiğini ben şahit oldum ve o yüzden lütfen herkes kendisine dikkat etsin. Kısacası bu. Kamu spotu bu kadardır arkadaşlar. Lütfen e, herkes kendisine bir dikkat etsin. E, çünkü bu virüsün ileride ne tür şeylere sebep açacağı belli değil. E, belki şu an <laughs> ben de virüs olabilirim. Ama taşımıyor, taşıyıcıyımdır belki, sadece hasta değilimdir. E, o yüzden Ben hem kendimi hem de diğer insanları düşünerek hareket ediyorum. Bu maskeyi hem kendim için hem de diğer insanlara buluş, bulaşmasın ve temas ettiğim yerler diğer insanların dokunduğu için değil, ben dokunduktan sonra başkası dokunduğunda zarar görmesin diye. O yüzden dikkat ediyorum. Lütfen siz de bu kurallar çerçevesinde hayatınıza devam edin. Kimsenin hakkına girmemeye çalışın. Çünkü e, ben şu an dışarıdaysam ve dikkat etmiyorsam, dışarıya çıkmam bile hataysa, kul hakkıysa o şekilde düşünün. Çalışmak zorunda olan insanlar var. Annelerimiz, babalarımız, abilerimiz ve ablalarımız, akrabalarımız var. Onlar zorunluluk dahilindeler. O yüzden onların dışında olan insanlar, e, mesela benim gibi şu an bu bilgisayarı e, teknik servisi arayıp evimden de aldırabilirdim. Ama sonuçta illaki birisi dışarıya çıkmak zorundaydı. E, evime gelmelerindense ben güzelce gideyim, teslim edeyim, dikkat edeyim. Hem dışarıya çıkmışken markete uğrayayım, ardından sakince eve giderim mantığıyla dışarıya çıktım. Bu arada hem bir taraftan bisiklet sürmek, bir taraftan güneşin çarpması ve bir yandan telefonu tutmak şu an beni aşırı derecede yordu. O yüzden e, çok az kaldı zaten teknik servise. Onu bıraktıktan sonra görüşürüz. Görüşürüz. Kolum koptu çünkü. İlk önce ekranı taktılar, çıkarttılar. Arkasındaki koda baktılar. Bilgisayarı geri taktılar ve bana geri teslim ettiler. dört gün içerisinde gelirmiş. E, dört gün sonra bilgisayarı buraya getirdiğin zaman anında bilgisayarı bana teslim edeceklermiş. Aa, araba geliyor ve frenim yok. Kurtulduk. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Biraz kararsızım aslında BİM'e gitmekle. Çünkü kalabalık olacak orası da. Şimdi BİM'e geldim. Biraz hızlı vlog ilerliyor ama hiçbir şeye dokunmayacağım. Bu şekilde kapıyı açıyoruz. Ardından böyle açtık. Bir şey almayı düşünmüyorum. Hiçbir şeye dokunmadan çıkacağım. Sadece gözlerimle bakacağım ve çıkacağım.
Evet arkadaşlar, uzun lafın kısası şöyle. Herkes kendisine dikkat etsin, tedbirlerinizi alın ve en önemlisi de kendiniz için e, çabalayın. Kendiniz için maskenizi takın, kendiniz için eldiven takın. Ben daha fazla lafı uzatmayacağım. Umarım herkes için en hayırlısı olur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere, herkese bay bay.